İnsanlar bir ömür ölümden hoşlanmasalar da, ölüm zevkleri bıçak gibi kesip atsa da, insanlar ölümden kurtulmanın yollarını arasalar da, asla kaçamayacakları ve kurtulamayacakları bir hakikattir ölüm. Değerli kardeşlerim, ölümle ilgili aklınıza ne geliyorsa bunun düzenleyicisi Allah'tır. İnsanların ölümü, hayvanların ölümü, toplumların ölümü, devletlerin ölümü, milletlerin ölümü, piyasanın ölümü, kalplerin ölümü, dünyanın ölümü, kainatın ölümü, ölüm ile ilgili ne varsa bunun düzenleyicisi Allah'tır. Hayatla ilgili, yaşamakla ilgili aklınıza ne geliyorsa bunun düzenleyicisi Allah'tır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Eğer üç şey olmasaydı Adem oğlunun boynu öne eğilmezdi. Allah üç şeyle Adem oğullarını dize getirdi. Üç şeyle Adem oğullarını zelil etti. Bunlar nelerdir ya Resulullah diye sorulunca Allah Resulü Aleyhisselam buyurmuş ki fakirlik, hastalık ve bu ayetin ifadesiyle mevt, ölümle Allah insanları dize getirdi.